Değerli Bucak halkımızı saygıyla selamlıyorum. 14 yıldır sizlere kaliteli bir şekilde hizmet vermeye devam etmekteyiz. Hiçbir zaman kaliteden, temizlikten, hijyeninden taviz vermeden çalışmaktayız. Her gün taze, sıcak ve damak tadına hitap eden 45 çeşit unlu mamullerimizle müşterilerin hizmetindeyiz. 365 gün açık olan işletmelerimiz sabah 5 ile akşam 19 arası sizlerin hizmetindedir. Müşterilerimizin yoğun talebi üzerine Adem Tolunay Fen Lisesi sokağına bir yıl önce ikinci şubemizi açmıştık. Şimdi ise sanayi müşterilerimiz hastane ve 70 evlerden gelen talepler doğrultusunda 3. şubemizi sanayi döner kavşakta açmış bulunmaktayız. Burada farklı olarak kara fırın kurulmuş olup çıtır simit, sucuklu kaşarlı simit, kaşarlı simit ve birçok çeşit bulunmaktadır. Ayrıca merkezimizden getirdiğimiz 45 çeşit unlu mamulle sanayi şubemize hizmet vermeye devam ediyoruz. Ustabaşımız ve patronumuz Aydın Kerim bu mesleği çıraklıktan beri İstanbul Sarıyer Börekçisi'nde öğrenmiş olup 40 yıldır aynı kalitede ve üzerine koyarak mesleğini severek yapmaktadır. Bilindiği üzere sanayi pazar günleri kapalıdır. Sanayide pazar günleri açık olan esnaflarımız ve 70 evler ve civarındaki mahalleler için sanayi şubemizi her pazar açık bulunduracağız. Ve ayrıca pandemiden dolayı sade bir açılış töreni gerçekleştirdik. Bizleri tercih eden değerli müşterilerimizi şubelerimize bekliyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.